Evet, yine sanayi günlükleri, Volpart bilmem kaç. Daha önce RZ250S'in, sonrasında da X-Max'in şasesini görmüştük tüm çıplaklığıyla. Şimdi de egzoz korumasından da anlaşılacağı üzere karşımızda bizi çok methedilen Japon kardeş karşılıyor. Kimine göre pcx, kimine göre pcx, kimine göre PGX. Artık adını siz koyun. Evet, tüm çıplaklığıyla pcx şase yapısı karşınızda arkadaşlar. Yani ben pek yorum yapmadan sadece size gösteriyor olacağım. Bu güzel motor sesi içinde sevenler için. Evet, şase. Su radyatörünün geldiği yer, benzin deposunun geldiği yer. Üstten depo dolum yeri, gidon, tek beyin. İnce arkadaşlar, ince. Kaynakları merak eden arkadaşlar, kardeşler. Amortisör bağlantı noktaları, taşıyıcı. Yani ufak motor, ufak iskelet. Hafif motor, ince iskelet. Yanında ne var? Voge R125 var. Voge da biliyorsunuz Çin'den daha yeni yeni ülkemize gelip tutmaya başlayan modellerden. Kaza yapmış bu arkadaş. Geçmiş olsun. Bunun şase yapısı, boyamışlar bunu. Bir takım işlemler yapmışlar. Şase buradan yamulmuş. Düzeltmişler. Isıtmışlar. Sonra da boyamışlar. Yani PCX'ten çok çok bir farkı yok. Bir giriş racing naked için yani maşa eyvallah ama maşadaki keçenin kaçırdığını da görebiliyoruz. Kötülemek için değil, yani bu nasıl kullandığını bilmediğimiz için şu an gördüğümüzü aktarıyorum size. Diğeri de full orijinal Çin, Kuba. Bluebird tarzı bir model. Onun şasisi.
Şimdi PCX'te buna göre yatay dikey kanallar var. Çapraz atılmış dirsekler, direkler var. Ön tarafta radyatör koruması var. Full orijinal Çin'de sadece düz bisiklet tarzı bir iskelet sistemi. Onu da bölerek yapmışlar. Etrafa bir kafes yapmışlar. Kafesi de bir tane gidona maşayla bağlamışlar. Buna söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum zaten. Yorumu size bırakıyorum. Evet, sürekli içini dışı görmek nasip olmuyor bu motorların. Dışını siz görün, içini ben size <laughs> göstereyim istiyorum. Evet, binerken dışı sizi yakıyor belki ama içi de bizi yakmasın. Motorların içinin ne olduğunu da görelim, bilelim diye de bu tarz içerikleri denk geldikçe sizle paylaşmaya çalışacağım. Bu serinin devamı gelecek. Sırada Forza ve Kymco bizi bekliyor olacak. Kanalda birçok video mevcut. Kanalımı ziyaret etmenizi de tavsiye ederim. Bu videoyu izlediğiniz için de size teşekkür ederim.